İş süreçlerinizi dönüştüren akıllı altyapı Cheetah Low-Code dünyasına hoş geldiniz.
Low-code artık sadece bir trend değil, şirketlerin dijital dönüşüm hızını belirleyen stratejik bir araç. Ama doğru yönetilmediğinde low-code projeleri de tıpkı geleneksel projeler gibi tıkanabiliyor. Bugün size şirketlerin en sık yaptığı beş kritik hatayı ve bu hataların nasıl önlenebileceğini anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Birinci hata, low-code her şeyi çözer beklentisiyle başlamak. Birçok ekip low-code projelerine büyük bir hız hayaliyle giriyor. Sürükle bırak ile birkaç günde her şeyi kurarız düşüncesi projenin daha ilk haftasında hayal kırıklığına dönüşüyor. Asıl problem şu, low-code platformu hızlıdır ama süreç net değilse, kimse yönetime sahip değilse proje karmaşaya döner. Cheetah burada nasıl devreye giriyor? Cheetah süreç adımlarını otomatik analiz eden ve gereksiz adımları görünür kılan yapısıyla daha kod yazmadan ne yapılması gerektiğini ortaya çıkarır. Yani hız daha başlamadan kazanılır. İkinci hata, I T ve iş birimlerini aynı masaya oturtmamak. Low-code'un gücü, I T ve iş birimlerinin birlikte çalışabilmesinde. Ama çoğu projede bu iki ekip ya ayrı ilerliyor ya da bir taraf projenin kontrolünü tamamen elinde tutmaya çalışıyor. Sonuç, süreç gereksiz yere uzuyor, beklentiler çakışıyor, kullanıcı kabulü düşüyor. Doğru yaklaşım, Cheetah'ın ortak çalışma altyapısı. Aynı ekran üzerinden iş birimi ihtiyaçlarını yazarken I T de teknik detayları yönlendirebiliyor. Bir anlamda herkes aynı dili konuşmaya başlıyor. Üçüncü hata, kötü süreçleri aynen dijitalleştirmek. Bu, low-code projelerinin sessiz katilidir. İşletmeler bazen on yıl önce kurulmuş, karmaşık, verimsiz süreçleri hiçbir dönüşüm yapmadan platforma taşımaya çalışıyor. Ve şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Kötü süreç artı otomasyon eşittir daha büyük kaos. Cheetah'ın farkı ne? Platform, süreçleri düzenlemeden dijitalleştirmeye izin vermiyor. Gömülü kural motoru sayesinde hatalı akışlar daha tasarım aşamasında yakalanıyor. Kısacası süreci düzeltmeden ilerlemek mümkün değil. Dördüncü hata, aşırı özelleştirme yapmak. Low-code'un amacı hızlı geliştirme. Ancak bazı projelerde o kadar fazla özel geliştirme isteniyor ki proje low-code olmaktan çıkıp klasik dev projeye dönüşüyor. Bu da maliyetleri artırıyor, bakımı zorlaştırıyor, güncellemeyi imkansız hale getiriyor. Cheetah ne yapıyor? Platform, gereksiz özelleştirme riskini azaltan zengin hazır modüllere sahip. Formlar, entegrasyon blokları, workflow bileşenleri.
Ekipler temel fonksiyonları bu modüllerle çözüp sadece kritik noktaları özelleştiriyor. Yani hız gerçekten korunuyor. Beşinci hata, governance eksikliği. Kontrolü kaybetmek. Bu hata genelde projenin sonuna doğru ortaya çıkıyor. Yetkilendirme yok, sürümler karışmış, test ortamı dağılmış. Kim hangi modülü değiştirdi? Kim neyi onayladı? Kim neyi devreye aldı? Cevap yok. Bu da low-code'un en büyük risklerinden biri. Cheetah bu noktada ne sunuyor? Yerleşik yönetişim yapısı, versiyon yönetimi, denetim kayıtları, yetkilendirme seviyeleri, otomatik test ve yayına alma adımları, tüm proje baştan sona izlenebilir ve kontrol edilebilir hale geliyor. Low-code projeleri doğru yürütüldüğünde işletmelere muazzam hız kazandırır. Ama bu beş hatadan biri bile projenin ritmini bozabilir. Cheetah tam da bu noktada strateji, süreç, hız ve yönetişim eksenini aynı platformda birleştirerek low-code projelerinin başarısını garanti altına alıyor. Unutmayın, low-code sadece bir geliştirme yöntemi değil. Doğru platformla birleştiğinde tam bir dönüşüm hızlandırıcısıdır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.